Kalbin Yolculuğu ve Nefs Terbiyesi. Karanlık içinde bir ışık arayanların buluştuğu Ezoterik Bilgelik kanalına hoş geldiniz. Bu serimizde tasavvufun derinliklerine doğru 4 bölümlük bir yolculuğa çıkacağız. Yolculuğumuzun ilk durağı kalbin kapısından içeri girmek ve nefsin çetin labirentlerinde ilerlemektir. Çünkü hakikati arayan insan için ilk adım kendi iç alemini tanımaktır. Tasavvuf ehline göre insanın en büyük imtihanı kendi nefsiyle olan mücadelesidir. Nefis insana daima geçici arzuları fısıldar, kalbini dünya sevgisiyle doldurur ve hakikatten uzaklaştırır. Bu yüzden tasavvuf yolunun ilk basamağı nefsin dizginlenmesi ve kalbin arındırılmasıdır. Kalbin yolculuğu işte bu noktada başlar. Allah Bakara suresinde şöyle der: Kim nefsini arındırırsa kurtuluşa erer.